Zaten seçim çalışmasını yürütürken de e, çok ciddi bir tahribat olduğunu ve birer AFAD ekibi olarak geldiğimizi birçok mecrada dile getirmiştik. E, geldikten sonra, yani mazbatayı alıp göreve başladıktan sonra e, ilk başta e, Sayıştay'dan müfettiş talebinde bulunduk. Geri dönüş olmamıştı ama bugün itibariyle Temmuz başında geleceklerini bildirdiler. E, halkta belediyenin nasıl bir borçla devralındığına dair çok yoğun bir e, talep var. E, biz e, devir teslim töreninde bize teslim edilen rakamın e, gerçekliğini çok inandırıcı bulmadığımız için e, bir yeminli mali müşavir, bağımsız denetçi talebinde bulunduk. E, yeminli mali müşavir e, dün itibariyle çalışmalarına başladı. E, o çalışmalar sonucunda biz belediyeyi ne kadar miktar borçla devraldığımızı açıklayacağız. Tabii e, Sayıştay'ın denetimi daha resmi e, sonuçlar olacak. Bunu da Sayıştay denetiminden sonra tekrar açıklayacağız. E, birçok alanda sorun var. E, hizmet anlamında çok ciddi problemi var Ağrı'nın. Yine çok e, ciddi sayıda personel alımı var. Personel fazlası var şu an. E, çok ciddi rakamlarda işten çıkarmalar yapmadık doğrusu. E, yaklaşık yedi yüz personeli var. E, otuz civarı bir işten çıkarma gerçekleşti. Fakat e, şu, şu an itibariyle bile belediye gelirlerinin yüzde kırkını aşan bir personel gideriyle karşı karşıyayız. Ee, dediğim gibi resmi denetçilerin incelemesinden sonra artık bir yol haritası çıkaracağız. Yüzde kırkı aşan bir durum söz konusu. Ee, gelirini aşan bir personel gideri var. Yani aslında burada sayı önemli değil ama belediyenin mevcut geliriyle personel gideri arasında bir dengesizlik var. O oranın yüzde kırkı aşmaması gerekiyor. Yüzde kırkı çok çok aşmış bir durumda ama net bir rakamı bence yeminli mali müşavirin ve Sayıştay'ın denetiminden sonra versek daha sağlıklı olur. Bunu belediye personelleri de anlamakta zorluk çekti. Biz aslında biz anlamakta zorluk çekmedik. Bunların çok resmi dayanağı olduğunu düşünmüyoruz. Biraz siyasi kararlardır. Ee, normalde Üzerinde kamu yararı kararı olan hiçbir hesaba bloke konmaz. Fakat e, mevcut hesabımızın üzerinde kamu yararı kararı olmasına rağmen bloke kondu. Buna dönük bir basın açıklaması yaptık meclis üyelerimiz ve eş başkanımızla birlikte. E, itirazlarımızı da yaptık e, vergi dairesine. E, yani yapılandırılması gerektiği e, ve blokenin kaldırılmasına dönük bir talebimizin olduğunu ilettik. Henüz bir sonuç alamadık. Alacağımızı umut ediyorum. Çünkü hemen akabindeki meclis toplantısında yine kamu yararı kararı aldık. Sanırım bu yanlıştan vazgeçilecektir. Hizmet yapılmadığını zaten biz seçim çalışmaları süresince birebir yaşadık. Sizler de bunun aslında tanığı oldunuz. Bir kere halktan kopuk bir belediyecilik yapılmış. Hemen sonrasında halktan kopuk olduğu için halkın talepleri nedir, eksiklikler nelerdir? Bunlar halkla da doğru bir zeminde tespit edilmediği için altyapıdan tutun üst yapıya kadar birçok alanda sorunlar silsilesiyle karşı karşıya kaldık gelir gelmez. Altyapı derken işte diyelim su problemi var. Mesela gelir gelmez şununla karşılaştık. E, sular inanılmaz kirli akıyordu. Bunun sebebini su birimine sorduğumuzda işte arı, arıtma tesisinde kullanılan bir kum cinsi olduğunu, bu kumun işte filtre işlevi gördüğünü, seçim öncesi bunun bittiğini yetkililere bildirdiklerini, fakat yetkililerin bunu göz ardı edip seçim sonrasına bıraktıklarına dair bir bilgi aldık. Dolayısıyla bizim gelişimiz, o kumun ihale edilmesi, ilimize ulaşması süresini düşünürsek çok ciddi bir sıkıntı çektik. Yani bizden kaynaklı olmayan fakat ceremesini bizim çektiğimiz bir süreç yaşadık. Bu ve bunun benzeri birçok sorun vardı. Yine altyapı sorunları var, kanal sorunları var, yol problemleri var, kadın ve çocuklar için işte yeşil alan, park problemleri var, gençliğe dönük problemler var. Bir dizi problem var. iki bin on dört yerel seçimlerinde e, e, yine biliyorsunuz Sırrı Sakık ve Mukaddes Kubilay e, öncülüğünde e, kadın müdüriyetleri kuruldu. E, kadın müdürlükleri, kadın politikaları müdürlüğü kuruldu. Fakat e, sanırım kayyum döneminde bu müdürlük kapatılmış. Biz göreve başladıktan sonraki meclis toplantısında tekrar bir Kadın Politikalar Müdürlüğü'nün kurulmasına dönük karar aldık.
Bu müdürlük kapsamında işte kadınların sorunları yine kadın çalışanlarca tespit edilecek, çözümler geliştirilecek. Buna dair özellikle kadın çalışmaları yapılacak. Sorunların giderilmesine dönük çalışmalar yapılacak. İlk aşama Kadın Politikalar Müdürlüğü'nün kurulmasıydı. Bu gerçekleşti. Şimdi akabinde de saha çalışmalarıyla, bu kadın buluşmalarıyla sorunlar ve çözümler masaya yatırılacak. Henüz iki ayımız tamamlanmadı. Daha çok yeni bir yönetimiz. Çok sistemsel sorunlar vardı. Önce bir belediyenin iç dizaynı ve iç disipliniyle uğraştık. Bunu belli noktalarda düzene soktuk. Siz de takdir edersiniz ki Ağrı'daki iklim koşulları zaten Haziran'dan önce çok ciddi çalışmalar yapmanın önünde engel. Biz gerekli girişimleri ve ihaleleri yaptık. Şu anda onlar belli bir aşamaya geldi. E, muhtemelen e, Haziran ayının sonuna doğru biz yine kendi e, çabamızla e, Ağrı'yı bir şantiyeye çevireceğiz. Mahallelerde ciddi çalışmalar yapacağız. E, kaynakların kaynaklarımıza el konulmasını işte hizmet götüremenin bir gerekçesi yapamayız. E, böylesi bir çözümsüzlük diline e, ya da çözümsüzlük ruhuna ve yaklaşımına sahip olamayız. Bunu gerekçelendiremeyiz. Dolayısıyla biz öz kaynaklarımızı harekete geçirmek zorundayız. Halkın bu noktada ciddi bir ilgisi var. Örneğin su faturaları, işte emlak vergileri gibi noktalarda halka ufak bir çağrı yaptığımızda bile belediyede kuyruklar oluşmaya başladı, ödeme kuyrukları. Bu noktada biraz öz kaynakları harekete geçireceğiz. Biraz o dayanışma ruhunu hayata geçireceğiz. Ve biz projelerimizi peyderpey hayata geçireceğiz. Yani bu noktada bir e, aksama olacağını ben düşünmüyorum. Kadın ve çocuklara dönük ilk yıl e, mahallelerde e, belli yaşam alanları oluşturmamız lazım. Parklar, engelli çocuklar için de mesela Ağrı bir il olmasına rağmen henüz bir engelli bir çocuk parkı yok. Engelli çocuklarımız olmasına rağmen o da dahil olmak üzere e, ilk yıl hedefimiz parklar yapmak, yeşil alan sahaları geliştirmek. İlk yılki hedefimiz bu. Ama peyderpey kadınlar için bir dayanışma merkezi, yine projelerimizde İşte çocuklar için ağız diş sağlığından tutun kadınlarda işte meme kanserine dönük çalışmalara kadar bunları, yani mevcut projelerimizi beş yıla yaygın gerçekleştirme hedefimiz var. İnancımız da var buna. E, tabii ki tüm belediyelerimiz bir takım e, sorun ve sıkıntıyla e, devraldılar belediyeleri. E, ama yine de biz e, DEM Parti belediyeleri olarak bir dayanışma ruhunu hayata geçirebilmeliyiz. E, durumu çok e, ağır olan belediyelerimiz var. Kısmen daha iyi olan belediyelerimiz var. E, dolayısıyla bu noktada önce belediyeler arasında bir işbirliği geliştirme <laughs> çağrısında bulunayım buradan da. Onun dışında e, Ağrı halkına dönük de şunu söylemek istiyorum. Biz e, asla bir çözümsüzlük diline e, kapılmayacağız. Çözümsüzlük ruhuna da kapılmayacağız. Biz mevcut imkanlarımızla halkla buluşarak sorunlarımızı peyderpey çözeceğiz. Buna dair inanç sakın yok olmasın.